Merhaba hanımlar. Hadi yine birlikte güzel bir model çıkaralım. Bakın mendilime bandım hanımlar. on dört adet zincir çektim bakın. Koyu yeşil bir iple geldim karşınıza. on dört adet zincir çektim. Şimdi bakın mesafe bırakıyorum. Ve mendilimizi banıyorum. Bakın bu şekilde bandım mendilimize. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir, iki, üç zincir çekelim. Tekrar geriye dönelim. Başını bir kez alalım. üç seferde çekiyoruz. Başını bir kez doluyoruz ve üç seferde çekiyoruz hanımlar. Evet. Bakın bu işlemi, bu yarım dairemizi bu şekilde dolduracağız hanımlar. Başını bir kez doluyoruz. üç seferde çekiyoruz. Yani başını bir kez aldım. Önce bir aldım, sonra iki aldım, sonra tekrar iki aldım ve üç seferde çekmiş oldum bakın. Modelimizi bu şekilde devam edelim. Bu yarım dairemizi bu şekilde dolduralım. Bakın hanımlar, yarım dairemizin içine tam yirmi defa banmış olduk. Başını bir kez aldık. üç seferde çektik ve bu şekilde tamamladık. Şimdi tekrar mendilimize banarak bakın biraz mesafe bırakıyorum. Başını almadan mendilimize sabitliyorum bakın. Bakın bu şekilde mendilimize sabitledim. Evet, şimdi burada bir adet zincir yapıp ve bu ipi bitirelim. Evet, şimdi farklı bir iple geliyorum hanımlar. İlk aradan bir adet bandım. Koyu yeşil ipimizin üzerine mavi geldim. Maksat modelimiz gözüksün. Farklı farklı renkleri o yüzden seçiyorum. Bakın bir, iki, üç zincir çektim. Bakın aynı yere bandım ve üç seferde çektim. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. İçine bandım. bir, iki, üç zincir yaptım. Aynı yere bandım ve kapattım. Bakın bu şekilde. Şimdi bir, iki, üç zincir. Bakın sıradaki yerden devam ediyorum ve üç seferde çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir yaptım.
İçine bandım. bir, iki, üç zincir yaptım. Aynı yere bandım ve kapattım. Bakın bu şekilde. iki tane yaptık. Bu şekilde beş tane yapacağız hanımlar. bir, iki, üç zincir çek. Bakın sıradaki aradan banıyoruz. üç seferde çekiyoruz. İçine dört zincir yapıyoruz hanımlar. Yani yuvamız dört zincir oluyor. Evet, şu şekilde. Kapatmak için tekrar üç zincir. Aynı yere banıp kapatıyoruz. Bakın üç tane oldu bile. Şimdi hanımlar tekrar devam. bir, iki, üç zincir. Sıradaki sıradaki aradan banıyoruz. bir, iki, üç defa da çek. Yuva için dört zincir. bir, iki, üç zincir yap, tekrar kapat. beş adet olacak hanımlar. beş adet. bir, iki, üç zincir. Başını bir kez al. Bakın şu sıradan devam. bir, iki, üç, bir, iki, dört zincir yaptık. Bandık, yuva oluşturduk. bir, iki, üç zincir yaptık. Bakın aynı yere bandım. Bakın beş tane olacak demiştim. Bakın beş tane tamamladık. bir, iki, üç, dört, beş adet tamamladık. Ama şimdi bir adet zincir çekiyorum. Bakın araya bandım. Bir adet zincir bir sonraki sıraya. Bir adet zincir bir sonraki sıraya. Bakın bu şekilde bunu devam edeceğiz. Bakın şu araları görüyorsunuz değil mi? Evet, bu aralara bir adet zincir banıyorum. Şu şekilde bir adet zincir çektim. Sıradaki araya bandım. Bir adet zincir çektim. Sıradaki araya, zincirlere değil hanımlar. Aralara banıyoruz bakın. Bir zincir çek, ban. Bir zincir çek, ban. Devam edelim.
Modelimize
Devam ediyoruz bakın. Tamamladık ve aynı şekilde mendilimize banarak bitirdik. Şimdi bakın buralara dörder adet zincir yapmıştık bakın yuvalarımıza. Şimdi bu yuvamıza banalım. İlk yuvamızdan bandım bakın.
İlk yuvamızdan bandım. bir, iki, üç adet zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya. bir, iki, üç adet zincir, tekrar aynı yuvaya. bir, iki, üç adet zincir, tekrar aynı yuvaya. Evet, bakın bu şekilde gayet güzel olacak modelimiz. Bakın iki adet bağlantı zinciri yap, bir sonraki yuvaya geç. bir, iki, üç adet zincir yap ban. Tekrar üç adet zincir yap ban. Çiçeğimiz üç yapraklı oluyor hanımlar. üç adet zincir yapıp banıyoruz. bir, iki adet bağlantı zinciri bir sonraki yuvamıza. bir, iki, üç adet zincir. bir, iki, üç. bir, iki, üç. iki adet bağlantı zinciri. Bu şekilde çiçeğimizi tamamlıyoruz hanımlar. Yine farklı bir model türettik. bir, iki, üç adet zincir. Üçer adet banıyoruz hanımlar. bir, iki, sonuncu çiçeğimize geçiyoruz. bir, iki, üç adet yapan. bir, iki, üç. Bitiriyoruz hanımlar. Sonucu birlikte göreceğiz. Güzel bir model türettik. Bakın hanımlar, modelimizin son hali. Nasıl bir model çıkardık sizce? Bakın gerçekten iyi oldu. Şöyle yan yatmış bir çiçeğimiz var. Farklı bir model türettik yine sizlerle birlikte. Bence bu modeli de deneyin hanımlar. Gerçekten harika oldu. Bir sonraki videomuzda görüşürüz hanımlar.